Merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Bir yıldır video atmıyorum. Bu espriler hiçbir zaman bitmeyecek. Yani yeni yıldan sonraki günlerde bu espriler asla bitmeyecek. Bu arada bu video girişini değiştirsem ya, artık 2023 yılındayız. 2017'den beri.
Merhaba arkadaşlar.
Ama işte nasıl bir giriş yapacağız onu da bilmiyorum. Eğer giriş önerileriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Selamun aleyküm. Her neyse, çok uzattık. Bugün saçma sapan testler çözeceğiz arkadaşlar. Ne kadar ıslak öpüşüyorsun? Öpüşürken ne kadar ıslak öpüşüyorsun? Testi çöz, bu merak. Bunu kendine soran var mı? Ben ıslak öpüşüyor muyum ya? Uyarı, bu test biraz ıslaklık içeriyor olabilir. Okey. Cinsiyetini öğrenebilir miyiz? <laughs> Erkek. 2. Öpüşmeye başlamadan önce ne yapar? Tövbe estağfurullah, bu nasıl bir... Evet arkadaşlar, iptal oldu, bu testi çözmüyoruz. First date tercihlerine göre senden nasıl sevgili olur? Bakalım. Şimdi yaşını öğrenelim. 18-24. Peki söyle bakalım, flörtün bu özelliklerden hangisini taşımalı? Bakımlı, anlayışlı, zeki, eğlenceli. Abi hepsi önemli şimdi. Bakımlı demesek ter kokulu olacak. Anlayışlı demesek hep kendini düşünecek. Zeki demesek siktir edin. Abi ben anlayışlı demek istiyorum ya. İlk buluşmada hangisini yapmak istersin diye sorsak. Evde film falan izlemek isterim. Bir konsere gitmek isterim. Konserde first date mi olur? Romantik bir yemek yemek isterim. Sinemaya gitmek isterim. Yani burada en uygunu romantik bir yemek ama romantik olmasına gerek yok. Kahve falan içersin. Peki bu ilk buluşmada karşındaki insanın neyine çok dikkat edersin? Ter kokmamasına, fiziğine, konuşmasına, giyimine, gülüşüne ve gözlerine. Bir kere herkes ilk başta bir fiziğe bakar, sonra bir giyinişe bakar, sonra bir duruşa bakar, sonra bir konuşmaya bakar. Ben konuşmasına diyorum arkadaşlar. Giyimi de şimdi önemli. Çok zor seçenekler var ya. İlk buluşmada iyi gitmiyorsa genelde hangisini yaparsın? Eve giderim ama. Hiçbir şey sormam, sadece onun sorduklarını cevaplarım. Doğru. Sürekli telefonla uğraşırım. O uğraşıyorsa ben de uğraşırım. Konuşmalarımı kısa keserim. Doğru. İkinci bir görüşme olmayacağını belli ederim. İlk buluşmada karnın açsa bunlardan hangisini yer? Spagetti falan yemeyeceğim kesin. Şöyle güzel bir kebap yerim. Sulu mis gibi bir ev yemeği. Pizza falan yerim yani. Pizza olabilir. Salata gibi rahat bir şeyler. Salata da olabilir ama salata da yemezsiniz yani. Şöyle güzel bir kebap yerim. Şimdi kebap yiyorsanız soğan da yiyeceksiniz, anlatabiliyor. Son olarak sence ilk buluşmada hesabı kim ödemeli? İlk buluşmada arkadaşlar hesabı erkek ödemeli. Nokta. Nazik ve sevecen. Sen hassas ve kırılgan kalbe sahipsin. Yanlış. Bilemedi. Sen neden doğdun? Aklımıza sık sık gelen sorulardan biri de ben neden doğdum? Oğlum ben insan değilim galiba. Ben kendime hiçbir zaman böyle bir soru sormadım. Şu an hayatından memnun musun? Evet memnunum ama daha iyisi neden olmasın? Sence sen hayatlarında olduğun için insanlar şanslı mı? Evet şanslı. Biraz egoistik yapacağım. Seç birini, duygularım ile karar veririm. Mantık abi. Ne duygusu kardeşim? Peki senin için başarı ne demek? Sürekli bir şeye zorlanmak, sürekli birilerinin benden beklentisi için hayır. Özgüven sağlayan bir şey evet. Elde edilince peşinden birçok başarı getirebilir evet. Sürekli bir yeniliğe gözünü açmak. Seni bunlardan hangisi mutlu eder? Kariyerimde çok yükselmek mutlu eder. Sevdiğim kişilerin her zaman yanımda olması mutlu eder. İstediğim her şeye sahip olmak, birilerine ilham olmak. Bu da mutlu. Hepsi mutlu eder amına. Bunu demek zorundayım. Son olarak bize burcunu seçen şey. Şimdi güneş burcum mu? Ay burcum mu? Mars mı? Terazi burcum ben arkadaşlar. Terazi. Sen insanlara iyilik aşılamak için doğdun. İşte bildin. Bravo. Üçüncü testimiz hangi Shrek karakterisin?
Küçükken Shrek izlemeyen yoktur. Ben izlemedim, o ayrı mesele. Ortaokulda hocamız akıllı tahtadan falan açıyordu da ben hiç izlemiyordum yani. Yaşını da belirtir misin?
Ay ne kadar tatlı.
Abi her testte yaşımızı illa belirtmek zorunda mıyız? Bakımına önem veriyor musun? Evet, çok önem veriyorum. Egolu bir yapıya sahip olduğunu düşünüyor musun? Evet, düşünüyorum. Yapana ego çok güzel yaparım. Bir renk seçer misin? Turuncu, mor, yeşil, gri, mavi, siyah. Siyah. Kırmızı olsaydı kırmızıyı seçerdim. Önemli bir işin varken arkadaşının yardıma ihtiyacı olsa hemen yardıma koşar mısın? Evet. Yardıma ihtiyacı olursa koşarım tabii ki de ama böyle
Kuzen ne yaptın? Gel ikincideyiz, kahveyi çek gel.
falan derse tabii ki gitmem ama İşim gücüm var benim, oraya mı gideceğim? Bu yiyeceklerden birini seçer misin? Et. Bayılırım. Pizza çok aramam. Tavuk pilav neredeyse her gün yerim. Sushi. Sushi'nin bazıları güzel. Mesela İstanbul Bowl güzel. Avokado tost. Hamburger. Abi hamburgere de bayılırım. Tavuk pilav diyeceğim ya. Bu oyunculardan birini seçer misin? Christian Bale. Çizmeli kedi.
Ojemin rengine bak.
Senin manipüle yeteneğin çok gelişmiş olabilir. Karşındaki kişiyi o fark etmeden hemen manipüle ediyor olabilirsin. Arkadaşlar siz dondurup okuyabilirsiniz. Ben okumayacağım, video sıkıcı oluyor. Bu arada hızlı konuşma, yavaş konuş diyenler var. Hadi bu testte yavaş konuşacağım. Manipülatif biri misin? Evet, sıradaki testimiz bu. Alman gereken bir sorumluluk var ama hiç istemiyorsun, ne yaparsın? İstemesem de almak zorundayım sanırım. Yani hayat böyle ilerler. Modun çok hızlı değişir mi? Yok, hemen değişmez ama bir ortamdan çok sıkılırsam ve aklıma bir şey gelirse yüzüme yansıtabiliyorum. Evet, muhtemelen bu hemen de değişmez yani. Yaptığın bir hata çevren tarafından ifşa edildi, ne yaparsın? İnkar ederim. Abi kabul özrümü dilerim arkadaşlar. İkili ilişkilerinde bir sorun yaşandığında hep suçu hep karşı tarafa yüklüyor musun? Hayır, hata yapmışsam bir hata yapıldı diye hatamı kabul ederim. Bir ortamda bilmediğim bir konu hakkında konuşulduğunda o konuyu bilmiyormuş gibi davranır mısın yoksa bilmediğini dile getirir misin? Bilmiyormuş gibi davrandığım çok oldu. Hayır, sırrım açığa çıktı. Bir renk seçmeli istesek pembe. <laughs> Kırmızı. Kıyaslama yapan bir tarafın var mı? Hayır, hiçbir şekilde kıyaslamam. En nefret ettiğim şeylerden biri olabilir. Bazı zamanlar yapabiliyorum. Kendimle kıyaslamam kimseyi ya. Sen manipülatif bir yapıya sahip olmayabilirsin. Bu evet hayır testine göre ne kadar egolusun? Günlük hayatta ben kelimesini çok fazla kullanıyor musun? Kullanıyorum ama çok kullanmıyorum, o yüzden hayır. Sence senin problemlerin diğer insanların probleminden daha mı önemli? Benim çok çok büyük bir problemim olmadı Allah'a çok şükür. Ama genelde problemlerimi söylemem ben. Kendimce çözmeye çalışırım. Çözüme ulaştırırım. Hayır değil. İnsanların düşünceleri senin için önemli midir? Hayır. Yani yakınlarım falan çok çok yakınlarımsa önem veririm. Birisi dış görünüşün hakkında kötü bir şey söylediği zaman o hayır tabii ki de. <laughs> İnsanları eleştirme hakkını kendinde buluyor musun? Hayır, bulmuyorum. Kimse kimseyi eleştiremez. Aynadaki görüntünü seviyor musun? Evet. <laughs> Sence sen eleştiri kaldırabilen biri misin? Evet. Çok fazla arkadaşa sahip misin? Hayır. Az ve öz. Senin egon yok denecek kadar az. Sen her şeyin eşit olduğuna inanan birisin. Çok güzel bir kalbe sahipsin.
Teşekkür ederim, okumaya gerek yok.
Ürkütücü müsün?
Bakalım ürkütücü müyüz?
Sana bir konu anlatırken yargılayıcı bir tavır sergiliyor musun yoksa tamamen nötr hislerle mi dinlemeye çalışıyorsun? Direkt yargılamam, nötr kalmaya çalışıyorum. Manipülasyon yeteneğine sahip misin karşıdaki kolayla? Evet. Yani istesem yapabiliyorum da çok yaptığım bir şey değil bu. Bence manipüle edebiliyorum diyeyim o zaman. Yakın arkadaşın üzerine haksız yere gelirse ne yaparsın? Anasını yani benim çevremdekiler kendilerini zaten savunabiliyor ama sürekli iki seçenek arasında takılıp kalıyor musun?
Kimse yakın çevreme sataşamaz.
Evet, direkt bir karara varabiliyorum.
Konuşamadım lan.
Aşağıdaki evlerden hangisinde yaşamak istersin? Burada hiç yaşamak istemem. Burada da iç karartıyor. Burada belki ama her zaman.
İkili ilişkilerinden çok neye önem verirsin? Güvene, sadakate, sevgiye, saygıya. Abi hepsi önemli şimdi, böyle bir seçenek mi olur? Sadakat olduğu sürece bunların hepsi de olur bu arada. Sen ürkütücü biri değilsin. Sen 2023'e ne kadar hazırsın? Çok hazırım. Öncelikle seni biraz tanıyalım. Kaç yaşındasın? 18, ruhen 65. 2022'de otomobille yola çok çıktın mı? Çok çıkmadım ama çıktım. Evet. Peki bu yollarda çıktın ya da benim de otomobilim olsa daha yola çıksam dediğin otomobilin yakıtı ne? Ne alaka? Şimdi bu soru ne alaka? Benzin arkadaşlar, araba siparişi verdim, benzinli araba. Benzin en iyisi, kafa rahat. Hibrit de olabilir ama benzin. 2023'te nereyi gezmeyi planlıyorsun peki? Karadeniz, Ege, Akdeniz, Doğu Anadolu. Biz Akdeniz'den devam ya. Bu güzel gezilerde kimler seninle yola çıkmaya hazır? Ailem, arkadaşlarım, sevgilim, tek başıma yeterim ya. Tek başıma yeterim ama. Abi hepsi hazır ki abi. Arkadaşlarım aşağıdakilerden hangisi varsa işte şimdi yola çıkmaya hazırım dersin. Güzel çekirdekten çekilmiş bir kahve olur. Taze bir sandviç olur. Vitamin deposu bir olur ama ben kahve diyeceğim lan, kahve lan. Peki hangisini dünden hazırsın? Unutulmayacak bir yolculuğa, heyecanlı bir deneyime, konforlu bir tatile, sessizce kafa dinlemeye, hepsi olur. Abi deneyim her zaman iyidir ya. Her şeyi deneyeceksiniz bu hayatta. Her şeyi. Yeni yıldan beklentin nedir? Aşk, sağlık, para, başarı. Sağlık ya. Sağlık oldu mu diğerleri de olur arkadaşlar. 2023'te başarıya %100 hazırsın. İşte bu. Hangi kısmetse olur kadın karakterisin? Böyle bir test buldum. İzlemedim ama yani bakacağız. Yaşını seçebilir misin? Yeter lan. İlk sorumuza başlayalım. Kısmetse olarak katılsaydın gerçekten niçin katılırdın? Tabii ki aşkı bulmak için. Hayır. Orada aşk mı bulurum? Direkt evlenmek için. Hayır. Ünlü olmak için. <laughs> İhtiyacım yok. Eğlencesine katılabilirdim, evet. Zıtlık yaşadığın birisiyle aynı yerde bulunur musun? Mecbursan bulunabilirim ya. Tartışmalarda genellikle nasıl bir karakter olursun? Karşıdaki kişinin üzerine giderim, saç baş kavga ederim, gülerek gıcık ederim. Hoşlandığın kişinin aynı zamanda sevgilisi olduğunu öğrendin, ne yaparsın? Artık hoşlanmam. Yani gerçekten hoşlanan varsa maşallah bayağı geniş. Barbie bebek, <laughs> mücevher, çiçek, romantik yemek. Benim burada en normal seçebileceğim şey romantik yemek. Evleneceğin kişiyi seçtin ve ailenle tanıştırdın. Ailen ise pek sana uygun olmadığını söyledi, ne yaparsın? Ben evleneceğim, aile bilgilendirmez. Senin bir ilişkiden beklentin ne? Evlilik, maddi manevi rahat etmek, sevilmek, aşk, evlilik. <laughs> Peki mıç mıç bir ilişki. Son olarak bu erkeklerden sana ben niye erkek seçiyorum ama? Testin sonucunu görmek için seçmemiz gerekiyor. Sedat diyeceğim. Simge. Simge kim ama? Sakin bir karaktersin tabii bir yere kadar, sevmediğin kişilerle sonuna kadar uğraşabilirsin ve sen bir kere sevmediysen bir daha o kişiye asla ısınamazsın. Tamam, anladım hocam. Bakımlı mısın? Her sabah uyandığında gece yatmadan önce cilt bakımı yapıyor musun? Her gün yapmıyorum ama arada yapıyorum. Ne diyeceğim? Hayır. Sence bir kombinin en can alıcı parçası nedir? Ama kadınlara özel testmiş. Kombinin can alıcı parçası ceket arkadaşlar, kışın giyimde. Yazında pantolon. Birinden hoşlandığın zaman nasıl bir kişiliğe bürünüyorsun? Kendim gibi davranıyorum. Salak salak gülebiliyorum, bilmiyorum. Kendim gibi davranabiliyorum. Bir mevsim seçer misin? İlkbahar ya yaz abi ya. Üzerinde çok fazla çalıştığım bir iş son anda başarısı olsaydı ne yapardın? Çok üzüldüm ama çabuk unuturdum. Hiç yapmazdım. Sonraki işlere yoğunlaşırdım. Yani sonraki işlere mecbur yoğunlaşacağım ama takardım yani. Aynen, başarılı olana kadar o işin peşini bırakmazdım. Aslan tabii ki de. Son olarak bir renk seç. Kırmızı. Sen bakımlı biri olabilirsin.